Biz sanatseveri Denizli'mizde ağırladık. Yine bu yıl düzenleyeceğimiz hem Laodikya'da hem Hierapolis'teki etkinliklerde yine binlerce sanatseveri burada buluşturacağız. Bunlar için de biz çalışıyoruz. Ya bu etkinlikler burada kalmayacak. Bu etkinliklerle beraber şehrin kent estetiği anlamında değişim ve dönüşümü.
Topuklu Yaylası'nda gerçekleştirecek olduğumuz Ethem Hoca ile Uluslararası Gökyüzü Gözlem Etkinliği bu yılda büyük bir heyecanla devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıl yaklaşık 3000 kişinin katılımıyla gerçekleşen organizasyon bu yıl 31 Temmuz 3 Ağustos arasında 2025 tarihleri arasında 5000'in üzerindeki gökyüzü meraklısının ağırlamayı beklemektedir. Yaklaşık 1600 metre rakıma sahip ışık kirliliğinden uzak yapısıyla Topuklu Yaylası gökyüzü gözlemleri için Türkiye'nin en elverişli bölgelerinden biridir. SOM cihazlarıyla yapılan ölçümlerde 21.80 gibi oldukça yüksek bir karanlık gökyüzü elde edilmiştir. Yaylamızda çadır, konaklama için ayrılmış alanlar, ayrıca karavanla gelenler için karavan için ayrılmış alanlar, doğal kaynak suları, sıcak duş, WC ve ulaşım kolaylığı gibi olanaklar mevcuttur. Etkinlik süresince alanımızda uzman hocalarımız tarafından seminerler ve sunumlar yapılacak. Çocuklara özel atölyeler ve eğlenceli yarışmalar düzenlenecek. Kazananlara başta teleskop olmak üzere çeşitli ödüller verilecektir. Ayrıca profesyonel ve amatör gökbilimlerin göstereceği teleskoplarla tüm katılımcılar gökyüzünü yakından izleme imkanı bulacaklardır. Topuklu Yaylası'nın Uluslararası Karanlık Gökyüzü Parkı statüsüne kavuşması yönündeki çalışmaları da devam etmektedir. Güvenlik, konaklama, altyapı ve kırmızı ışıklandırma gibi kriterler yerine getirilmiş olup süreçte 3. ve son aşamaya gelinmiştir. Bu ünvanın alınması halinde yaylamız Türkiye'nin ilk sertifikalı Karanlık Gökyüzü Parkı olacaktır. Bu gelişme bölgemizi yalnızca ulusal değil, uluslararası düzeyde önemli bir gözlem noktası haline getirecektir. Etkinliğimiz tamamen ücretsizdir. 7'den 70'e gökyüzü ile ilgili ilgi duyan tüm vatandaşlarımıza 31 Temmuz 3 Ağustos arasında tarihlerinde Topuklu Yaylası'nı bekliyoruz. Sloganımız gökyüzü görseli sizi bekliyor. Ayrıca Orman Genel Müdürlüğü tarafından orman yangınlarına karşı önemli bir duyuru da sizlere burada paylaşmak istiyorum. Yaz aylarında artan sıcaklıkla birlikte orman yangını riski tabii ki son boyutlara ulaşmıştır. Topuklu Yaylası'nın eşsiz doğası hep birlikte korumak hepinizin ortak sorumluluğudur. Bu kapsamda tüm katılımcılarımızdan hassasiyetle rica ediyoruz ki ormanlık alanda ateş yakmak kesinlikle yasaktır.
Sigara izmariti, cam, yanıcı hiçbir madde doğaya bırakılmamalıdır. Herhangi bir şüpheli durum, duman gibi durumlarda hemen 112 acil çağrı merkezi vakit kaybetmeden aranmalıdır. Ormanlarımızı birlikte koruyalım, gökyüzünü izlerken doğayı da sahiplenelim. Etkinliğimize destek veren başta Prof. Doktor Ethem Derman Hocam olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Denizli Valiliğine, Türkiye Cumhuriyeti Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne, ADM Enerji, Kalebey Yerel Eylem Grubu'na, Derneği'ne ve tüm değerli astrofotoğrafçılarına yürekten teşekkür eder, saygılar sunarım.
Tabii ki mutluyuz bu tür projelerle sizlerle birlikte olmaktan. Beyağaç Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirecek olan gökyüzü gözlem etkinlikleri her
Bu tür etkinliklere katılan birçok arkadaşımız var. Ama hepsinin söylediği şöyle bir söz var. Diyorlar ki gökyüzü gözlem etkinliklerinde biz şimdiye kadar en fazla 1000 sayısını gördük. Bugün biz 3000'den, 4000'den, 5000'den bahsediyoruz. Aslında bu dünya rekoru. Neden bu bölgeyi seçtik? Çünkü bu bölge dünyanın belki de en karanlık bölgelerinden birisi. Topuklu Yaylası'nda yaptığımız ışık ölçümleri, gök parlaklığı ölçümleri oldukça yüksek oranda. Yani burada kastettiğimiz oran parlama anlamında değil, karanlık anlamında. Dolayısıyla da burası bizim için çok değerli. İstiyoruz ki burası Türkiye'nin ilk karanlık gökyüzü parkı olsun. Şimdi teknik olaraktan da şunu söylemek isterim. Bu etkinliklerde bazı temel hedeflerimiz var. Niye bu etkinlikleri yapıyoruz? Birincisi, karanlık gökyüzü farkındalığını oluşturmak istiyoruz. Çünkü Türkiye'de henüz yok. Sertifikalı olaraktan yok. İlk olacak inşallah Topuklu Yaylası olacak. İkincisi, doğaya saygı ve doğayı koruma bilinci oluşturalım. Çünkü orası bir doğal ortam. Hayvanlarıyla, ağaçlarıyla, havasıyla, suyuyla, her şeyle bir doğal ortam. İnsanlar o doğal ortamı görsün, sevsin ve orayı korumaya çalışsın. Üçüncüsü, buraya gelen katılımcılara temel astronomi bilgilerini kazandıralım. Bunu da önemsiyoruz. Çünkü toplumumuzda astronomi ve uzay merakı çok fazla. Özellikle gençlerde ve çocuklarda. Dünyada çok yaygın astroturizm dediğimiz bir turizm alanı var. İnsanlar gökyüzünü izlemek için teleskoplarıyla ya da çıplak gözlerle karanlık gökyüzü parklarına gidiyor. Ve burada bir turizm alanı gelişiyor. İşte biz de Türkiye'de astroturizm üzerine belki de ilk bölge olacak. Bu çalışmalara destek verelim istiyoruz. Yaylada bu konunun uzmanı olan akademisyenler de gelecekler. Onlar da insanlarla hem konuşup hem de bu bilinci kazandırmaya çalışacaklar.
düzenlenecek Topuk Yaylası gözlem etkinliğine bekliyoruz. Ayrıca 14 Ağustos'ta Laodikya'da Kültür Bakanlığı Devlet Opera Balesi'nin Senfonik Neşet Ertaş Türküsü gösterimine.